Bana iş yaptıracaksan niye beni doğurdun?
Ben mi doğurdum seni?
Evet.
Seni annen doğurdu ya. Sana iş mi yaptırıyorum?
Evet.
Doğursan da iş, doğulsan da büyüyenden sonra iş yapmalı. Herkes yapacak büyüyen sonra işi.
E Jasmine niye yapmıyor? Jasmine de abla oldu.
Jasmine su dökmedi, sen döktün suyu.
E o zaman bulaşık niye yıkamıyor?
Bulaşık yıkayacak daha gücü yetmiyor onun. Boyu küçük. Makine atıyorum ben. Sen ne iş yapmayacaksın ki? İş yapacaksın. Koskocaman erkek oldun.
E erkekler iş yapmaz, kadınlar iş yapar.
Oldu. A, oldu canım. Erkekler de iş yapar. Kim söyledi sana onu?
Yalancı.
Kim söyledi kadınlar iş yapar, erkekler iş yapmaz diye? Kim söyledi?
E o zaman babam niye iş, iş yapmıyor?
A, baban dışarı gidip çalışıyor ya.
Çalışıyor da.
Dışarıda çalışıyor, onun için dışarıdan para getir.
Ev işlerini diyorum ben sana.
Ev işlerinde e, sen daha çalışmadığın için ev işlerine yardımcı olacaksın.
Hmm.
Olacaksın, olacaksın.
Hmm.